Bursaspor'da bugün neler yaşandı? Gelin hep birlikte gündeme bir bakalım. Frutti Extra Bursaspor dün sahasında Eurocup mücadelesinde çok özel ve çok önemli maçta Borg'u doksan altı seksen dokuz mağlup etmeyi başardı. Yeşil Beyazların bu mücadelesini Bursasporlu futbolcular da takip etti. Bildiğiniz gibi Bursaspor'un futbol takımı şu anki e, göstermiş olduğu performansla herkesin eleştiri oklarına e, neden oluyor ve takımda ciddi bir psikolojik olarak çöküntünün olduğunu görüyoruz. Futbolcuların maaşlarının alamaması, yaşadıkları bazı sıkıntılar takımı tamamen demoralize etti ve dokuz kişi kalan takımlara karşı bile kazanamıyor Bursaspor. Dün teknik direktör Mustafa Er, Bursasporlu futbolcular, herkes salondaydı ve dün öyle bir maç yaşandı ki Bursa'da. Frutti Extra Bursaspor maç içinde toplamda on altı sayı geriye düştü. on altı sayı geriye düştü. beş bin Bursasporlu basketbol sever takımlarını o kadar güzel bağırlarına bastılar ve o kadar güzel desteklediler ki Yeşil Beyazlar bu farkı eritti. Üçüncü periyot sonu yetmiş iki yetmiş iki bitti. Gerçekten çok önemli bir e, andı o an ve maçın sonunda da Bursaspor rakibini mağlup etmeyi başardı. Şöyle bir durum var. O bu maç aslında futbol takımına verilen bir mesajdı. Nasıl bir mesaj? Pes etmeyeceksin. Taraftarının seni bağrına bastığını görünce neler yapabileceğinin farkına varacaksın. Bunları kesinlikle futbolcuların özellikle hissettiğini düşünüyorum. Taraftarlar maç sonunda futbol takımı ve basketbol takımını el ele çağırdılar tribünlere ve pazar günkü maç içinde futbol takımından galibiyet istediler. Dün akşam oynanan maçta Bursasporlu basketbolcular çıktılar, aslanlar gibi çatır çatır on altı sayı farkı erittiler, maçı kazanmayı bildiler. Şimdi Balıkesirspor maçı var. Fikstür uyarsa Bursasporlu basketbolcuların da oraya gideceğini tahmin ediyoruz. Maça gideceklerini tahmin ediyoruz ama sanırım gidemeyecekler. Aynı özveriyi, aynı gücü, aynı performansı Bursasporlu futbolcular gösterebilecek mi? Göstermeleri gerekiyor. Herkesin, bütün futbolcuların bu hırsı göstermeleri gerekiyor ki yabancı futbolcular için de bu basketbol maçı çok iyi oldu. Çünkü artık nasıl bir camiada olduklarının, nasıl bir taraftarı oynadıklarının farkına vardılar. Dün Pedro Bifouma tribünleri video çekmekten maçı seyredemediler. Massimo Bruno da dün çok eğleniyordu. İnşallah kendisi de sahalara dönecek ve yükselen performansını devam ettirecek. Bursaspor'un altı haftalık fikstürü belli oldu. Bildiğiniz gibi kar sebebiyle e, oynanması gereken geçtiğimiz hafta sonu oynanmamıştı ve ligler kaydırılmıştı. Bursaspor milli aradan önce sadece bir maç oynayacak. O da Balıkesirspor maçı. Yeşil Beyazlar Balıkesirspor maçını oynadıktan sonra Nisan ayında altı tane çok önemli Bir maça çıkacak Bursaspor, bunları muhakkak kazanmak zorunda. En iyi şekilde atlatmak zorunda. Bursaspor'da U on dokuz milli takımına çağrılan Tuğbey Akgün özel izinle takımda kaldı. Bildiğiniz gibi Tuğbey Akgün Bursaspor formasını son haftalarda oldukça fazla giymeye başladı. Teknik direktör Mustafa Er'in direktifleri doğrultusunda Tuğbey Akgün Bursaspor'la birlikte çalışıyor. Ve ilginç bir haber daha var. T F F birinci Lig'de sekiz maçın biletleri satışa çıktı. Satışa çıkmayan maçın biletleri sadece Bursaspor'la Balıkesirspor olduğunu söyleyelim. Ve bu sekiz maçta sadece sekiz bin küsürlük bir bilet satıldı. Bu da maç başına biner e, bilet ediyor. Bakalım nasıl olacak. Şansal Büyükağa'dan Bursaspor yorumu geldi. Şansal Büyükağ Milliyet'te köşe yazısında Bursaspor'la ilgili olarak şunları söyledi. Dedi ki Bursaspor'u kurtaracak kişi veya gruplar yok mu? Bursaspor'un halini gördükçe içimiz acıyor dedi. Bir de Şansal abiye şunu söyleyelim. Biz kavruluyoruz, mahvoluyoruz. Umarım Bursaspor bugünlerini atlatacak. Bugünlük bizden bu kadar. Herkese mutlu akşamlar.